Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki, iki buçuk altın oran şikesini göstereceğim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar abone olursanız, videoları beğenirseniz o kadar bu tarz videolar gelir. Oran şikesi videoları olsun, taktik videoları olsun. Şimdi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz karşınızda altı tane maç var. altı maçı kaydettim. Ee, kendim bizzat oynadım. Şu şekilde videonun başında da dediğim gibi iki buçuk altın e, oran şikesini göstereceğim. İlk maçımızla başlayabiliriz. Şimdi iddaa kısmına girdik arkadaşlar. Gol kısmına geliyoruz. Burada toplam gol aralığını buluyoruz. Yani direkt zaten bulmanıza gerek yok. Aşağıya kaydırdığınızda karşınıza çıkıyor. Toplam gol aralığına baktığımızda burada bizi ilgilendiren tek nokta sıfır bir golün oranı. Tekrar ediyorum, toplam gol aralığına giriyoruz. sıfır bir golün oranına bakıyoruz. Burada sıfır bir golün oranı iki on. Bu sizin aklınızda e, bulunsun. iki on oranı gördüğünüzde gönül rahatlığıyla iki buçuk alt oynayabilirsiniz. Hatta ben sizlere şunu söyleyeyim. Bu iki on oranın yanında size iki oran daha vereceğim. E, o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şimdi iki buçuk altın oranına da bakalım. bir otuz oran, güzel bir oran değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi toplam gol aralığına baktığınızda zaten her şey çözülüyor. E, sıfır bir golün oranına bakıyorsunuz. iki on oranını gördüğünüzde iki on oranını gördüğünüzde gönül rahatlığıyla iki buçuk alt oynayabilirsiniz. Şunu kaldırayım arkadaşlar ben. İlk, ilk maçımız bu şekildeydi. İkinci maçımızda e, bu. Şimdi tekrardan iddaa kısmı ve gol kısmına girdiğimizde burada bakın arkadaşlar, toplam gol aralığına baktığınızda burada sıfır bir golün oranı iki sıfır beş. Şimdi e, size demiştim zaten iki oran daha vereceğim. iki onun yanında iki oran daha vereceğim. Bu bir diğer oranımız şu şekilde: toplam gol aralığına baktığınızda eğer sıfır bir gol oranı iki on iki sıfır beş ise gönül rahatlığıyla o maçı iki buçuk alt oynayabilirsiniz. Hatta ben sizlere şimdi iki buçuk altın oranını da göstereyim. Bakın bir otuz oran, güzel bir oran, temiz. Bakın hatta toplam gol aralığı sıfır bir gol, e, sıfır bir golün sıfır bir golün oranı iki sıfır beş. Bu şekilde. İkinci maçımızı da kapatalım. Kaldı dört tane maç arkadaşlar. Ee, Tekrardan iddaa kısmı, gol kısmı ve bakın toplam gol aralığı, toplam gol aralığına girdiğimizde burada sıfır bir golün oranı iki on beş oran. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer oran da bu. Toplamda üç oran söyledim sizlere. iki sıfır beş, iki on, iki on beş. Sıf-, e, üç oran söyledim. iki sıfır beş, iki on, iki on beş oran arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten sıfır bir golün oranı iki on beş. Bu oranları gördüğünüzde yani iki sıfır beşi, iki onu, iki on beşi gördüğünüzde gönül rahatlığıyla iki buçuk alt oynayabilirsiniz. Bakın burada da iki buçuk altın oranı bir otuz beş değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde. Bu maçtan çıkalım ve kaldı üç maç. Ee, bu üç maçı da tamamladıktan sonra bir sonraki günün bültenine girelim ve size birkaç tane bilgilendirme yapayım. Tüyo vereyim. Ee, üç tane maça baktık. Bu bizim dördüncü maçımız. Ee, buna da baktığımızda iki maç kalıyor. Şimdi gol kısmı, toplam gol aralığı sıfır bir golün oranı iki on. Dediğim gibi bunları gördüğünüzde iki sıfır beşi, iki onu, iki on beşi gördüğünüzde iki buçuk alt yazabilirsiniz. bir otuz oran tertemiz. Şimdi bu maça da bakalım. Evet, gol kısmı gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır bir golün oranı iki on beş. Toplam gol aralığı sıfır bir gol iki on beş oran. Dediğim gibi hani iki on beşi görebilirsiniz, iki onu görebilirsiniz, iki sıfır beşi görebilirsiniz. Değerlendirirsiniz arkadaşlar. iki buçuk altı yazarsınız. Tertemiz bir otuz beşte oranı varmış. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. E, bu üç orandan, e, hangisini artık karşınıza çıkarsa değerlendirmek isterseniz o şekilde yaparsınız. Bu oranları gördüğünüzde direkt iki buçuk altı yapıştırın arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Şimdi son bir tane maçımız kaldı. Bu da o maç. Tekrardan, e, iddaa kısmı toplam gol aralığı ve sıfır bir golün oranı iki on beş. Görüyorsunuz arkadaşlar. iki buçuk alt, iki buçuk altın oranı da bir otuz beş. Güzel oran. Dediğim gibi. Şimdi bir sonraki bültene bakabiliriz. E, bir sonraki bültenin maçlarına bakalım. Ne var ne yokmuş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir ufak bir tüyo vereyim, bir bilgilendirme yapayım. İlk öncelikle, e, bu oranlarda örnek veriyorum mesela iki buçuk, iki buçuk alt oynayacaksınız. Ben sizlere zaten iki buçuk altın oran şikesini gösterdim. Bu zaten kafanızda dursun yani oranları söyledim. iki sıfır beş, iki on, iki on beş. Bu oranları gördüğünüzde şimdi tekrardan göstereceğim, toparlayacağım. Şimdi şunu demek istiyorum.
Normal hafta içinde bu oranlarda maçlar çok fazla gelmiyor. bir iki tane veya sıfır hiç gelmiyor. Ama hafta sonu gerçekten çok fazla. altı yedi tane maç geliyor hafta sonu bu oranlarla. E, bu şekilde e, hafta sonu oynayabilirsiniz. Hafta içi de oynayabilirsiniz ama dediğim gibi hafta içi çok fazla e, denk gelmiyor. Hani denk gelmiyor derken bu oranlarda maçlar çıkmıyor. iki sıfır beş, iki on, iki on beş dediğim gibi. Şimdi e, son iki maçımız var. Bir sonraki günün bültenini gösteriyorum sizlere. E, daha iyi kafanızda otursun diye. Gol kısmına girdik. Toplam gol aralığı sıfır bir golün oranı iki on beş. Zaten şimdi toparlayacağım ne demek istediğimi. E, bu da son maçımız zaten. Bakın arkadaşlar, gol kısmı iki on oran, sıfır bir golün oranı iki on. Bu bizim son maçımızdı. Bunun da iki buçuk altın e, oranını göstereyim. bir otuz oran değerlendirebilirsiniz. Şimdi toplamak gerekirse, toparlamak gerekirse e, toplam gol aralığına girdiğimizde burada sıfır bir golün oranına baktığımızda, eğer biz bu sıfır bir golün oranına girdiğimizde baktığımızda iki sıfır beş görüyorsak, iki on görüyorsak, iki on beş görüyorsak o maça iki buçuk alt oynuyoruz. Bu şekilde. E, tekrar ediyorum, toplam gol aralığına girdiğimizde sıfır bir gol e, kısmına baktığımızda burada iki on oran, iki on beş oran, iki sıfır beş oran gördüğümüzde iki buçuk alt oynayabiliriz. Bakın iki buçuk altında oranı bir otuz. bir otuz, bir otuz beş bu oranlar. Bazen bir otuz iki daha demin de gördüğünüz gibi. E, son olarak şu şekilde bir şey söylemek istiyorum. Sürekli her videoda söylüyorum, artık kamu spotu gibi bir şey oldu. Ee, arkadaşlar maçların başlamasına beş dakika kala oynuyor, oynayın. Hani maçların başlamasına beş dakika kala oynayın diyorum. Çünkü neden? İddaa sürekli e, oranlarla oynadığı için e, söylüyorum. Dikkat edin, aklınızda bulunsun. Oranları biliyorsunuz zaten. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.